Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ova Studios'ta Albea oynayacağız. Arkadaşlar, şimdi rengini ben biraz sesi de açayım arkadaşlar. Tamam, bu yeter arkadaşlar. Şimdi bunu ben gri yapmak istiyorum. Şöyle olur arkadaşlar. Evet, yola çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, ben şuradan sinyalimi vererek çıkmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle korna da oluyor. Şunların kornası var. Bizim yok maalesef. Sinyalimizi sağ açıyoruz arkadaşlar. Kapatıyoruz. Ve çarpmamak için özen gösteriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan dümdüz gidiyoruz. Sonra fabrikayla karşılaşacağız. Ama şimdi değil arkadaşlar. Daha çok var. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bize korna çalıyorlar. Bu haksızlık. Onlarda korna var, bizde yok. Evet arabaya çarptık arkadaşlar. Arabanın önüne geçiyoruz ama o da bize izin verirse. Evet arkadaşlar, şimdi geçeceğiz biz şunu. Öyle çekil. Evet arkadaşlar, geçiyoruz arabaları. Arkadaşlar, en gıcık olduğumda şu araba, şu yanımdaki mavi olan geçtiğim Dacia'ydı sanırım. Yani arkadaşlar, ben bu oyunu çok seviyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, giderken de bir dakika arkadaşlar. Reklama girdik. Kapata basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Size önce bir otopark göstereceğim. Şu yokuştan çıkıyoruz sinyalimizi vererek. Şöyle dönelim arkadaşlar. Araba gördüğünüzde de şu ortadan yapmayı unutmayın ama tabii size kornayı yedirirler. Ben sadece komik olsun diye yapıyorum. Önümüzde araba varmış. Şöyle solluyoruz. Şunları da. Aman. Yahu arkadaş, bir çekilin ya. Vallahi deli ettiniz beni.
Gidiyoruz. Şu adamlardan gıcık oluyorum arkadaşlar. Kim oynatıyorsa bu oyunu. Yani bu arabaları. Evet arkadaşlar, biraz daha yolumuz var. İsteyenler kısa olan şu önden yolu kullanabilirler. Az önce biz geçtik. Çok arkadaşlar. Ay. Ya arkadaş çekilin gidelim. Size. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz, böyle çiçek bahçesini dolanıyoruz. Şurada bir yol var arkadaşlar. Ama ben buraya girmek istemiyorum pek. O yüzden biz geri dönelim. Sadece içini göstereyim. Kuyu gibi iniş var şurada. Arkadaşlar önümüze transporter çıktı. Şimdi onu devirelim mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar 3, 2, 1 ve arkadaşlar dengesini kaybedecek. Şimdi tam yolun ortasından arkadaşlar geri geliyoruz. Şimdi vuruyoruz arkadaşlar. Tekeri yukarı çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok komik. Evet arkadaşlar, geri yapıyoruz. Şöyle iniyoruz. Gördüğünüz gibi ben şuradan döneceğim. Şöyle dönelim arkadaşlar. Daha size fabrikaları göstereceğim. Arkadaşlar bu araba çok yavaş gerçekten. Siz bu oyunu yüklemeyin. Bu oyunun aynısını yani. Albea'yı yüklemeyin. Böyle bunun daha yeni modelleri var. Yani bunun daha eğlenceli oyunları da var. Yani eğlenceli derken bunun daha güzel arabalar da var. Mesela Toyota'nın yeni arabası. Sonra ne bileyim işte Mercedes Kla. Arkadaşlar reklama girdik. Ben şöyle geri yapıyorum. Sonra tekrar basıyorum oyuna. Kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Arkadaşlar ben reklamları pek sevmiyorum. Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bu oyun. Bir de sizlerle Doblo Kulüp oynayacağım. Babamdan da yardım arıyorum bunu açmak konusunda. Yani oyuna girdiğimde kolay oluyor ama işte arkadaşlar şu yoldan gidelim ki şöyle bir dönelim. Yahu dur. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim başka videolarımı da yükleyeceğim. Başka video da var. Daha bir sürü video yapacağım. Yuhuu! Arkadaşlar ortasından geçmek harika. Yuhuu! Arabayı bıraktım, kendisi gidiyor arkadaşlar. Hayır, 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 şöyle. Arkadaşlar gördünüz mü? Araba tam tutunamadı. Sinyalimizi veriyoruz arkadaşlar. Sonra şurada bir açıklık var. Buradan böyle dönüyorsunuz sakince. Eğer şunlar sizi deli ederse şöyle şuralarından geçebilirsiniz. Ya da olmadı, hemen yan kaldırımdan gidebilirsiniz. Böyle bunların iğrenç bir trafik huyları var. Burada duruyoruz arkadaşlar. Evet, sonra arkadaşlar ileriye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bize korna çalıyorlar. Sonra ileri gidiyoruz arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar adam bizi solladı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şuradan gidiyoruz. Sonra gidiyoruz evet arkadaşlar. Sanırım bizim fabrikaya geçtik. Arkadaşlar benim en çok yapmak istediğim şey ise şu. Şuradan mı atlıyorduk ya? Ha, buradan atlamaymış, tamam. Arkadaşlar geri geliyorsunuz, gel gel gel. Geliyorsunuz arkadaşlar, çok güzel. Tavana gelmek istiyorum ben. Arkadaşlar buradan bir atlama yeri vardı ya. Reklam çıktı arkadaşlar yine. Şöyle arkadaşlar. Bizde iki oyun var arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurada bir duruyorum. Böyle eve gidiyorum. Tofaşım var arkadaşlar ama satın alamadım. Sonra Golf var. Volkswagen gördüğünüz gibi. Audi. Audi Q7 var. Şurada yazıyor zaten. Basıyorum ama olmuyor. Sonra bu var. Bu, bu. Bu, bu. Sonra bu. Sonra bu. Arkadaşlar bu Ferrari olabilir. Şu da var. Ben bunu tam bilmiyorum. Lamborghini de olabilir arkadaşlar. Aventador.
Aventador'muş arkadaşlar. Şunları pembe bilmiyorum. Buna devam edeceğiz arkadaşlar. Maalesef. Sonra size otopark göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en güzel kısma geldik. Gidiyoruz, gidiyoruz. Sonra arkadaşlar şuradan dönüyoruz sinyalimizi vererek tabii ki. Arkadaşlar sinyali kapatamadım. Evet arkadaşlar gidiyoruz hala. Şunlara trafik de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ay tam da Volkswagen'i durduracaktım arkadaşlar. Arkadaşlar döne döne bulamıyorum. Arkadaşlar şunlara bir çelme taktım. Aralarından geçtim yani. Hele olmasın arkadaşlar. Kırmızı da beklemiyorum ben. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Ve şu sinyalimi bir kapat. Ay. Allah'tan korna yemedik arkadaşlar. İşte geldik arkadaşlar. Sonra bundan sonra bir de kulübe gireceğim arkadaşlar. Şöyle birazcık kaldırayım arkadaşlar. Maalesef olmadı. Bu da yıkanmıyor benziyor. Arkadaşlar <laughs> geri çıkıyorum. Evet şimdi biraz geri yapalım arkadaşlar. Otoparkta bitireceğiz. Bir tane oyun arkadaşlar. Grubun videosu arkadaşlar şuradan. Evet arkadaşlar sinyalimizi veriyoruz her zamanki gibi. Yukarıda çıkabiliyoruz arkadaşlar bakın. Gazımız neredeymiş? Tamam. Aman. Arkadaşlar arabayı çarptık. Bu konularda usta birini bulun. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar.
Sizi son kata götürmeden duramam arkadaşlar. İşte son kat, tavan olmayan kat. Arkadaşlar ben ilk kata arabamı koymak istiyorum. En sevdiğim kısım da duvara sürtmeden aşağıya indirmek. Mesela şöyle geliyoruz. Arkadaşlar daha bir katımız var. İki tane. İki katımız var demek istedim. Arabayı çarptık yine arkadaşlar. İşte son ilk kat yani. Arkadaşlar engelli yeri de var gördüğünüz gibi. Ama ben en yakın olarak şuraya koymayı tercih ederim. <clears throat> Buraya gördüğünüz gibi park ettim arkadaşlar. Bunları koydum. Evet arkadaşlar, güzel bir oyundu. Siz de bu arada bu oyunu yüklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yenisi için de yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Evet, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kapatacağım. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Anne. Anne.